Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda fotosentezin ışıklı evresi ve ışıktan bağımsız evresinde gerçekleşen olayları şekil üzerinde sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi sizler için o iki evrede de neler oluşuyor, neler kullanılıyor bunları toparladım. Işıklı evrede arkadaşlar ışık kullanılır ve klorofil pigmenti kullanılır. Burada 18 ATP ile 12 tane NADPH oluşturulur. Tabii ki de atmosfere verilmesi için oksijen üretilir burada. Yani NADPH'ın oluşması NADP'nin indirgenmesidir. Buraya da dikkat edelim. Suyun fotolizi gerçekleşir burada. Suyun fotolizinden kastımız neydi? Suyun iyonlarına ayrılması. İyonlarına ayrılması sonucu elektron klorofil pigmentine gidiyordu ETS'de taşınmak üzere. Hidrojen NADP'lere gidiyordu NADPH'ı oluşturmak üzere. Oksijen ise atmosfere verilmek üzere gönderiliyordu. Bu ışıklı evre arkadaşlar granada gerçekleşir ve bu evrede ETS elemanları ve ATP az yani ATP sentaz dediğimiz ATP üreten enzim görevlidir. Ve burada sıcaklıktan etkilenir ancak ışıktan bağımsız evreye göre daha az sıcaktan etkilenir. Yani her iki evrede de enzim kullanılıyor. Enzimler sıcaklıktan etkilenir ancak ışıktan bağımsız evrede çok daha çok fazla enzim kullanıldığı için ışıktan bağımsız evre daha çok sıcaklıktan etkileniyor. Işıklı evre daha az etkilenecek. Işıktan bağımsız evrede arkadaşlar olayımız burada ışığın kullanılmamasıdır. Yani karanlık ortam olması gerekmiyor. Yani ışık var ama kullanılmıyor. Işık kullanılmaz, klorofil pigmenti kullanılmaz. Burada ışıklı evreden gelen 18 ATP ile 12 NADPH ne olacak? Kullanılacak ve ADP ve NADP oluşacak burada değerli arkadaşlar. Yani burada NADP enzimimiz yükseltgenecek. Organik madde üretilir. Organik maddemiz arkadaşlar fosfogliseraldehit dediğim PGA'dir. Yani asıl kazancımız bizim fosfogliseraldehit dediğimiz PGA'dir. Bitki istediği besini buradaki fosfogliseraldehitten oluşturacak. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bu evre stromada gerçekleşir ve burada ETS kullanılmaz. Burada arkadaşlar önemli bir notumuz var. Aslında ışıktan bağımsız evrede su da üretilir. Biz hep fotosentezin ve hücresel solunumun sadeleştirilmiş denklemini kullandığımız için bu su üretimini ve kullanımını gözden kaçırıyoruz aslında. Normalde bizim bildiğimiz yani sürekli sadeleştirilmiş halde kullandığımız denklemimiz nedir? 6 tane karbondioksit artı 6 tane su. Bunun sonucunda yine besin artı 6 tane de oksijen. Sadeleştirilmiş hali budur. Biz bu reaksiyona baktığımızda sanki suyu üretmiyoruz gibi Düşünüyoruz aslında ama bu reaksiyon sadeleştirilmiş hali. Asıl uzun hali budur arkadaşlar. Normalde ben 12 tane suyu kullanıp 6 tanesini üretiyorum. Ama bunları sadeleştirdiğimde ürettiğim su gözümden kaçıyor. O yüzden karanlık evrede suyun da üretildiğini lütfen unutmayalım. Bir de değerli arkadaşlar Rubisco dediğimiz bir enzimimiz var. Kelvin döngüsünde karbondioksiti kullanmayı, daha doğrusu yakalamayı sağlayan enzimdir. Bir de ışıktan bağımsız evrede hemen şuraya ekleyelim. Bunu yazmamışım. Karbondioksit kullanılır. Evet değerli arkadaşlar, fotosentez reaksiyonlarımız bu şekilde. Fotosentez sonucu fosfogliseraldehiti oluşturdum. Yani asıl kazancım, besin oluşan asıl kazancım fosfogliseraldehit. Peki bitki bunu nelere dönüştürebilir? Fosfogliseraldehitten karbonhidrata dönüştürebilir. Karbonhidratlardan glikoza, meyve şekeri olan fruktoza dönüştürür. Bunlara dönüştürdükten sonra mesela glikozları birleştirip maltoza dönüştürebilir. Yani bitkisel karbonhidratlara dönüştürebilir. Daha sonra yağ asidi ve gliserole dönüştürebilir bitki bunu. Sonra bunları birleştirecek, işte trigliseriti oluşturacak ya da fosfolipiti oluşturacak. Sonra amino asite dönüştürebilir, hormonu oluşturabilir, vitamin ve organik bazları oluşturabilir. İşte adenin, timin, guanin, sitozin dediğimiz organik bazları. Ancak bu pembe ile yazdıklarımı oluşturabilmesi için arkadaşlar azot gereklidir. Yani bu pembe ile yazdıklarımın yapısında azot bulunduğu için fosfogliseraldehit yapısına azotu ekleyip o şekilde bu yapıları oluşturmak durumundadır. Fotosentez reaksiyonları, oluşan besinler, ürünler bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomda fotosentez hızını etkileyen faktörlerden hızlı bir şekilde bahsedeceğim. İyi çalışmalar.